Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size bu iki renkle yuvarlak güzel bir lif modeli yapacağım. Şöyle hemen başlayalım. Tığ numaram da bir buçuk milim. Önce ortasının çiçeğini yapacağım. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Abone olmak ücretsizdir. Şöyle ipimi tutturuyorum önce. Buraya on iki tane zincir çekiyorum. on iki tane şöyle. Çok büyük oldu derseniz on da çekebilirsiniz. Şöyle ilk yaptığımın tepesine batıp ipimi buraya tutturuyorum. Şöyle ikisini bir kapatıyorum. Böyle bir yuvarlağım oluyor. Tekrar bir zincir çekip tutturuyorum. İpimi uzattım. Üzerine alıp buraya bir fıstık yapıyorum. Şöyle dört batımlı bir fıstık yapalım. Tekrar şöyle tutuyorum. Şu ipimi alıp çıkarıyorum. Pardon. Şöyle. Tekrar şu tuttuğuma batırıyorum. Buradan çıkarıyorum ipimi. İkisini beraber kapatıyorum. İki tane zincir çekiyorum. Üzerine aldım. Hemen yanına tekrar bir fıstık yapıyorum. Tekrar kapatıyorum bunu. Bu şekilde yan yana on iki tane fıstık yapacağım. Bir tane daha yapıyorum. Şöyle kapatıp tekrar iki tane zincir devam edeceğim. Şöyle. Evet, yuvarlağımı bitirdim. İki tane zincir çektim. Hemen şu karşıdaki ilk yaptığım fıstığın tepesine tutturup kapatıyorum bunu. Bir tane zincir çektim. Bunu kesiyorum. Böyle. Evet, hemen beyaza geçiyorum. Şöyle ipimi tutturuyorum. Şuradaki fıstığın tepesine tekrar tutturacağım ipimi. Böyle bir tane zincirle sabitliyorum. Buraya bir tane fıstık yapıyorum.
Kapatıyorum. İki zincir. Hemen yanına tekrar kapatıyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Üzerine aldım. Hemen yanındaki fıstığın tepesine trabzan yapıyorum. Şöyle tekrar göstereyim. Üzerine aldım. Buraya batıyorum. Şöyle ikisini beraber topluyorum. İkisini beraber. Tekrar bir zincir. Yanına bir tane fıstık yapıyorum. Diğer zincirimin tepesine geçtim. Buraya da bir fıstık yapıyorum. Kapatıp iki zincir çekiyorum. Üzerine aldım. Hemen yanına tekrar bir fıstık yapıyorum. Kapatıyorum. Bir zincir çekiyorum. Üzerine aldım. Hemen yanındakine trabzan yapıyorum. Böyle. Bir zincir, hemen yanına fıstık yapıyorum. Kapatıyorum. İki zincir, hemen yanına bir fıstık. Tekrar trabzan yapacağım yanına. Bu şekilde devam ediyor. Şöyle de göstereyim. Evet, bu sırayı da tamamladım. Şöyle sonunu göstereceğim. Bir tane zincir çektim. Bir tane daha çekelim. Şöyle karşıdakinin tepesine tutturuyorum. Şöyle son fıstığın tepesine şöyle sıkıştırıp şuradaki ortadakine tekrar tutturuyorum. Bir zincirle de sabitleyelim. Şimdi buraya bir tane fıstık yapacağım yanına. Kapatıyorum. İki zincir. Hemen yanına tekrar bir fıstık yapıyorum.
Bunu da kapatıyorum. Şöyle ikili fıstığımın tepesinde ikili bir fıstığım oldu. Şimdi buraya iki tane zincir çektim. Üzerine alıyorum. Hemen şuradaki boşluğa bir trabzan yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Hemen şuradakine tekrar bir trabzan yapıyorum. İki zincir çekiyorum. Buraya geçiyorum. Buraya fıstık yapacağım. Fıstıkların tepelerine fıstık, trabzanların üstlerine trabzan yapıyorum. İki zincir, hemen yanına tekrar fıstık. İki zincir çekiyorum. Üzerine aldım. Hemen yanına trabzan yapıyorum. Bir zincir. Şuraya tekrar bir trabzan. İki zincir çekiyorum. Şu aralarına birer tane, iki de çekebilirsiniz. Herkesin eli farklı olduğu için. Buraya tekrar bir fıstık yapıyorum. Kapatıyorum. Zincir çekip tekrar fıstık yapacağım. Şöyle de göstereyim. Bu sıramı da bitirdim. Hemen devam ediyorum. Tekrar fıstığımın arasına fıstık yapıyorum. İki tane zincir çekip hemen yanına tekrar bir fıstık yapıyorum. Kapatıyorum bunu. İki tane zincir çekiyorum. Şuradaki hemen trabzanın arasına trabzan yapıyorum. Tekrar iki zincir çekiyorum. Buradakine şöyle trabzan yapıyorum. Tekrar iki zincir. Buraya trabzan yapıyorum. Alt sıramda şöyle bir, iki, üç diye gidiyor. iki zincir çekiyorum tekrar. Fıstığımın tepesine fıstık yapıyorum.
Kapatıyorum bunu da. Hemen iki zincir, tekrar fıstık yapıyorum. Bunu da kapattım. İki zincir çekiyorum. Tekrar trabzan yapacağım. Şöyle göstereyim. Şöyle üçlü oldu. Şimdi buraya da yapacağım. Burayı da yapayım. İki zincir çektim. Üzerine alıyorum. Şuraya trabzan. İki zincir. Trabzan. Bu şekilde devam ediyor bu sıramda. İki zincir çektim. Buraya geçiyorum. Burayı göstermeyeceğim. Şöyle. Evet, bu sıramı da tamamladım. Bu şekilde oldu. Şimdi bir tane daha göstereceğim. Aynı yere tekrar fıstık yapıyorum. Şöyle kapatıyorum. İki zincir. Yanına tekrar fıstık. İki tane zincir çekiyorum. Üzerine alıp yanına trabzan yapıyorum. Burayı göstermeyeceğim. Şöyle iki tane zincir çekiyorum. Burada şöyle bir, iki, üç diye devam ediyor. Şöyle şunun üzerinde göstereyim. Bu trabzan sayısı sekize ulaşana kadar burayı yuvarlağımı devam ettireceğim. sekizden sonra üstü değişiyor. Şöyle üç tane oldu. Oraya kadar tamamlayıp geleceğim. Evet arkadaşlar, lifimi tamamladım. Şöyle bu trabzan sayısı sekiz tane olana kadar yapıyorum beyazımı. Şimdi diğer rengime geçeceğim. Hemen şöyle tutturuyorum ipimi. Şuradan başlayalım. Şu ipimizi de altına alalım. Temiz dursun. Evet, tutturdum. Bir tane de zincirle sabitliyorum. Şimdi buraya ikili yan yana fıstık yapacağım.
Kapatıyorum bunu. üç tane zincir çekiyorum. Üzerine aldım. Hemen yanına tekrar. Şöyle direkt de kapatabilirsiniz. Hemen iki tane zincir çekiyorum. Şuradaki ipimi keseceğim. Şimdi iki tane zincir çektim. Üzerine alıyorum. Hemen şunun yanına bir tane daha fıstık yapıyorum. Bunu direkt kapatıyorum. Tekrar iki tane zincir. Yanına trabzan yapıyorum. Biraz da uzatalım. Şöyle fıstığın boyuna kadar. Hemen iki zincir. Yanına tekrar trabzan. iki zincir. Yanına trabzan. Sıranın sonuna kadar bu şekilde devam ediyor. Şimdi şurada bir tane kaldı. İki tane zincir çekiyorum. Buraya fıstık yapacağım. Burada da yanına fıstık yapmıştım. Buraya da fıstık yapıyorum. Kapatıyorum bunu direkt. İki tane zincir çekiyorum. Buraya ikili fıstık yapacağım. üç zincir çekiyorum. Hemen yanına tekrar bir fıstık.
Kapatıyorum. İki tane zincir çekiyorum buraya. Buraya tekrar bir fıstık yapıyorum. İki zincir, yanına trabzan. İki zincir, tekrar trabzan. Burayı bu şekilde devam ettireceğim. Sadece başlarına birer tane fıstık. Diğerleri altta yaptığım gibi trabzan şeklinde. Evet, modelim büyümeye başladı. Bu şekilde. Şimdi üst sıraya geçtim. Tekrar buraya ikili bir fıstık yaptım. Fıstıkların üzerine iki tane zincir çektim. Hemen yanına tekrar bir fıstık yapıyorum. İkili fıstığımın yanına tekli bir fıstık yaptım. İki zincir çekiyorum. Tekrar bir tane daha fıstık yapıyorum. Alt sırada bir tane fıstık yapmıştım. Diğerleri trabzandı. Burada da iki tane fıstık yaptım tek tek. İki tane zincir çekiyorum. Trabzan yapıyorum. İki zincir yapıyorum. Tekrar bir trabzan yapıyorum. Böyle üste doğru trabzanlarım azalacak. Burada tek tek büyümüştü. Bu rengimde de tek tek küçülecek trabzanlar. Tekrar zincir, trabzan. Şimdi trabzanımı bitirdim. Burada iki zincir çekiyorum. Burada buradaki fıstığımın iki tarafına fıstık yapacağım. Bir tane fıstık yapıyorum. İki zincir çekiyorum. Tekrar buraya bir fıstık yapıyorum. İki zincir çekiyorum. Şöyle göstereyim. Burada bir tane yapmıştım. Burada ikiye çıkarttım. Üstte de üçe çıkaracağım. İki zincir çektim. Hemen ikili fıstığımı yapıyorum.
Burası değişmiyor. Her seferinde ikili fıstık yapıyorum. İki pardon üç zincir çekiyorum. Bu fıstıklarımın aralarına üçer zincir çekiyorum. Evet, ikili fıstığımı yaptım. İki tane zincir çekiyorum. Hemen buraya bir fıstık yapıyorum. İki zincir yapıyorum. Tekrar fıstık. Her sırada fıstıklarım birer tane artıyor. İki zincir çekiyorum. Trabzan. Burayı göstermeyeceğim. Böyle oluyor. Evet arkadaşlar, bu sıramı da bitirdim. Şöyle elimle de düzelttim. Şimdi üst sıraya geçiyorum. Burada tekrar ikili fıstığımı yaptım. Üste geçip hemen devam ediyorum. Buraya iki zincir çekiyorum. Yanına fıstık. İki zincir çekiyorum. Hemen tekrar fıstık yapıyorum. İki zincir çekiyorum. Tekrar fıstık. Evet, üç tane fıstığım oldu burada. Altta iki taneydi. Şimdi iki zincir çekiyorum. Trabzan yapıyorum. İki zincir. Trabzan yapıyorum. Şimdi şuradan sayalım. bir, şöyle şuradaymış. bir, iki, üç. Şuraya kadar trabzan yapacağım. Burada üç tane fıstık yapacağım. Bir tane daha trabzan yapıyorum. Tekrar iki zincir. <clears throat> Evet, fıstığımı yapıyorum. iki zincir. Tekrar bir fıstık. Her sırada fıstıklarım birer tane artıyor. Çok kolay bir lif. Bir günde yapabileceğiniz bir lif. iki zincir. İkili fıstığımı yapıyorum. üç zincir çekiyorum. İkili fıstığımın arasına. Şimdi tekrar iki tane zincir çekiyorum. Fıstıklarımı yapacağım. Aralar trabzan gittiği için çok kolay oluyor bu lif. Çok çabuk ilerliyor. Özellikle yeni başlayanlar için çok kolay bir lif. Tekrar iki zincir ve son fıstığımı yapıyorum. Buradan sonrasını göstermeyeceğim. Şöyle tekrar trabzan diye devam ediyor. Modelim bu şekilde oluyor. Şöyle her sırada bir, iki, üç, diğer sırada da dört, beş diye artıyor. O yüzden göstermeyeceğim o sıraları. Sonunda tekrar göstereceğim. Evet arkadaşlar, lifimi bitirdim. Bu şekilde oldu. Şöyle üstüne yapacağım. Üstünde beyaz yapalım. Şöyle hemen ipimi tutturuyorum. Herhangi bir yerden başlayalım. Şuradan başlayalım. İpimizi de altına alalım. Böyle iplerinizi altına alırsanız daha temiz durur. Şöyle tutturuyorum. Buraya şöyle bir tane fıstık yapacağım. Biraz uzatalım.
dört tane batıyorum. Buraya bir tane fıstık yapacağım. Bu şekilde. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekiyorum. Aynı yere tekrar batıyorum. Tekrar beş tane zincir çekiyorum. Tekrar aynı yere batıyorum. Şöyle göstereyim. Böyle. Evet, böyle iki tane tepesine zincir çekip yaptım. Şimdi ipimi biraz uzatıyorum şöyle. Bu kadar yeterli. Şu şekilde ipimi içinden geçirip çıkardım. Tekrar bir tane zincir çekiyorum. Böyle oluyor. Şimdi bir taneyi bırakıyorum, diğerine. Buraya tutturuyorum bunu. Bir tane zincirle de sabitliyorum. Tekrar uzatıyorum ipimi. Bu şekilde içinden çıkarıp tekrar zincir çekiyorum. Üzerine aldım. Hemen şöyle bir tane atlıyorum, ikinciye fıstık yapıyorum. Dört tane batıyorum. Hemen bunu da şöyle kapatıyorum. Buraya bir zincir. iki, üç, dört, beş. Şuradaki tepesine tutturup kapatıyorum. Tekrar beş zincir. Aynı yere tekrar tutturuyorum. Şuraya da bir zincir çekelim. Şöyle uzatıyorum ipimi. İçinden geçiriyorum, sadece bir tane zincirle sabitliyorum. Üzerine aldım. Hemen şuraya tutturuyorum. Şöyle üzerine almayacağım. Hemen şuraya tutturuyorum. Bir tane de zincir çekiyorum. Tekrar uzatıyorum ipimi. İçinden geçirip bir zincir çekiyorum. Tekrar bir fıstık yapıyorum.
Şöyle çıkarıyorum ipimi. Kapattım. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Tekrar tepesine tutturuyorum. Tekrar beş zincir. Tepesine tutturuyorum. Böyle devam edecek. Şöyle de göstereyim. Tepesi de bu şekilde oluyor. Şurada başka bir rengim de var. Onu da göstereyim. Bunu da bu şekilde yapmıştım daha önce. Şöyle renklisini tek sıra halinde kullandım. Üstü de böyle oluyor. Bu renk de güzel oldu. İnşallah siz de beğenirsiniz. Kolay gelsin herkese.